Tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte HERO X oynuyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bugün sanırım bölüm kaç çekiyoruz ya? Bilmiyorum. Ay unutmuşum. Bayağıdır çünkü HERO X çekmiyoruz. Ben de çekeyim dedim. Yani bayağı değil de 2-3 video falan oldu. Hani çekmiyoruz madem çekelim dedim. Nerede kaldıysak ona döneriz. Bir de ben videodan önce eski hani nasıl diyeyim birinci ikinci bölümlere gidip yani nasıl diyeyim bölümleri dedim hani anladınız siz. Oradan hafif bir para kastım. Geçen de yani kasmadan önce 700 civarı bir param vardı. Şimdi 1986'ymış. 2000'e zorlarız biz onu. Hemen zaman kaybetmeden başlayalım. Niye başlamadı be ya bu? Tamam. Evet, bu biraz hızlı oldu biliyorum. Hani biraz videoya girdim, başladım falan filan. 2 bölüm çekmişiz ya. Her neyse tamam. Girelim 3. bölüme. Evet. Tabii bunu demem lazım. Kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hadi bakalım 3. bölümü yaptıktan sonra geçelim. Arkadaşlar bir de şöyle bir şey var. Video kasabilir. Çünkü ben bunu mobilden çektim. Ha güzel oldu. <laughs> Yani hani kasabilir şey mobilden falan çektiğim için. Bir de bak yani bak dediğim izleyiciye diyorum arkadaşlar. Siz söyleyin. 10 abone güzel bir seri gelecek. Biliyorum çok fazla abone değil 10 abone. Çoğu YouTuber hani nasıl diyeyim seri gelecek falan diye hani iyi aboneli YouTuber'lar tabii hani yani onları iyi. Bana da abone olursanız çok teşekkür ederim arkadaşlar. Abone olanlara da teşekkür ederim. Ve paramız evet 2000'e zorlamışız. O buradan da para çıktı. Şunu da vurayım da. Ya şöyle hızlı gidelim. Selam. Ama bakayım. Çat. Lan dur vuramadım. Vuramadım orada ya.
Şurada bir aduket çekelim. Öf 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 öf. Dur ben şu paraları hop alalım. Paralar biliyorsunuz karakter falan açmaya yarıyor arkadaşlar. Yani eski videoları da izlemeyi unutmayın. Unutmazsam kartlara koyarım arkadaşlar. Ne bu? Ne bu P'ye? Open ne ya? Ha şey ona vur mu ne diyor ya? Tekme atalım. Evet. Vur diyormuş. Fazla İngilizcem iyi değil yani. Hani anladığınız üzere. O silah geldi. Bir dakika. O can da geldi. Bir dakika. Canımız az değildi. Bir dakika ben ne oluyor? Combo yapıyorum. Al şu silahı. B ile sıkıyorduk. Öyle hatırlıyorum. Silah da pistol sanırım. Tak. Ah atıyormuşuz. Atıyormuşuz. Canı gitti silahın. Canı gitti ya. Bir daha ben bunları silahla öldüreceğim. Seslere bak. Pişt, pişt gibi. Ya Allah'ım al bakayım. Ah. Şunu da al. Şöyle evet. Yağmur mu ya? Alttan şeyler falan geliyor da. Fıçat. Ah be. Değmedi. Fıç değmedi ya. Aslında combo da yapabiliriz ya. Bir dakika. Şuralarda var mı ki? Yok tamam anlatayım. Şunu uyansın. A, A, B, C falan filan değil miydi ya? Geçen videoda baktıydık hafif. Videonun sonlarına doğru. Şimdi kaçtık. İyi tamam güzel zaten. Al vurma lan bana. Videonun dakikasına bakıyordum. Lane. Fıçat suyun altına bile döverim sizi. Yalnız şöyle bir şey, bunlar suyun altında falan nefes alıyorlar ya. Aynen suyun altında biraz daha yavaşlıyor. Bunu suyun altında nefes alıyor. Biz de alıyoruz. Değişik gel lan buraya. Tamam aldım. Şu parayı alalım ya, lazım. Halk şeyleydi değil mi? Elmas mı zümrüt müdür onunla. Onunla yani halk. Ama diğer hani karakter veya level atlamak. O boss falan dedi orada. Her neyse bitirdik arkadaşlar. Evet bitirdik. 2 yıldız aldık. İyi güzel. Gelelim bakalım. Hadi bakalım. Ne oldu orada?
Her neyse, burada da videomuzun sonuna gelelim. Video kısa oldu ya, 6 dakika falan oldu. Bir dakika. Ne var? Bir dakika bir bakayım ben. Bir bölüm daha atabiliriz olmazsa. Çünkü hani nasıl diyeyim, az oldu. Aynen bir bölüm daha atalım arkadaşlar. Aşağıda kuru kafa kesin o boss var ya. Her neyse. Biz aynen bir bölüm daha atalım. Sıkıntı yok. Bir 18 dakika falan olsa ben onu kese kese yaparım hani. Her neyse hadi bakalım başlayalım. Her neyse bu video sonuna gelmedik de kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayın. Diyeceğim lafı az önce diyemedim, şimdi dedim yani. Her neyse başlayalım. Şöyle biraz hızlı. Ha. Oha, sniper'lı adam var. Sniper'lı adam var hocam. Bu. Gel bakayım sen. Bir dakika. Al bakayım bak. Sen kimsin bana sniper sıkıyorsun oğlum? Sen beni tanımıyor musun? Ben Albatros Arda. Ben burada hangi karakter varsa sana döverim. Sen bir de bana sniper bak, sniper. Al bakayım. Şunu da al. Abone. Evet. Şöyle alalım şunları. Al bakayım. Gel bakayım sen şuraya. Evet arkadaşlar, bu da bunun iki kişi mi ya? İki kişiymiş. Yo, iki kişi değilmiş, tamam. Arkadaşlar bir de Hero X'in şeyi olsun mu? Nasıl diyeyim? Oynatma listesi olsun mu? Onu da yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Oy. Aha bak yine sniper var ya. Ben bu sniper'dan bıktım ya. Sniper bak seni döveceğim. Zaten duvara sıkıyorsun. Beceriksiz. Alırım seni. Ya, alamıyormuşum. Bir daha B'ye. O level atladım, level atladım ulan. Alamadım. Alamıyorum. Aha, aldım tamam.
Al bakayım. Al. Ya ciddi misin? Şunlara aduket çekseydik. O zaman şuna çekiyorum. Evet. Ben aha can çıktı. Dur can alalım, tamam. Ne diyor burada? Bilmem ne. Open the door by playing A buton diyor. Ha, burada şey kapıyı açmak için A'ya basacağız. Ben dur, yapma yapma, öleceksin, ne yapıyorsun? Aman aman. Aman ne yapıyorsun? Uy, ne yaptık ya? Yemin ediyorum oynanmıyor. Ya bak bunlar şimdi öldürecek mi? Aha! Havada yakaladım. Geçen de hani geçen videoda combo gösterdim değil mi ya? Onu yaptım. Dur vurma aman canım az. Ya orada biraz salaklık yaptım. Orada çift şöyle bastım. Nasıl diyeyim? Bir daha göstereceğim. Şu adamın çift şöyle bastım. Ayrıyetten şunları da düşürelim. Ona bastım. Bir de şey yaptım. Böyle böyle yaptım. İşte oraya gittim ve düştüm. Canım azaldı. Of, silah çıktı. Bir dakika. Alırım ben bunu. Dalarım abi size. Oo, aynı anda iki kişiyi vurabiliyor. Bir dakika kalk bak. Bak iki kişi vurdum aynı anda. Dibin yok. Bir dakika onu deneriz de. Bir dakika combo yapamadım orada. Bak yine sniper'lı var. Canını okuyacağım sniper'lı. Ben bir dakika şunu yapacağım. Evet. Gel bakayım sen. Seni buradan alacağım. Şunlara yollayacağım. Aslında şunu yapabilirim. Güzel, çok güzel combo yaptım. Aslında bunu aynen yapıp tamam, öldü o. Yani paraları toplamamız lazım. Kaç dakika oldu bu arada video? Oy sniper. Sen çok vuruyorsun. Selam. Vaa vurdu. Tamam dur, aman aman vurma sen. Sen vurma. Çok kötü vuruyorsun. Gel bakayım sana fıçıyla bir de vuracağım.
Fıçıdan da iyi para çıktı ya. Gel bakayım sen. Sen bana bir de sniper'la vurdun. Evet. Bölümün sonuna gelelim. Kaç dakika olmuş bakalım. İyi, sıkıntı yok. 12 dakika güzel. En azından hani fazla mantarsak falan. İyi, her neyse. Şöyle burada çıkalım. Burada da videomuzun sonuna gelelim arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Yanda iki tane çıkan video var. Onları da tıklamayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın ve bay bay.